Sevgili seyirciler, şimdi bir gösteri yapacağım. Bu bardaklarla. 3 tane bardak. Tek de olur. 2, 3, 5, 10 tane de olur. Şimdi bunları suyla yarıya kadar dolduruyoruz. Bir. İki. Üç. Üç tane bardak. Şuna biraz daha su katalım. Şimdi sevgili seyirciler, bu bardakların kenarlarından çakmakla tutuşturacağız. Bakalım bardak sağlam kalacak mı yoksa sular akıp gidecek mi? Şimdi hep beraber göreceğiz. Dikkat! Şimdi bardakları tek tek yakıyorum. Sağdan başlıyoruz. Sevgili seyirciler, bardaklar yanmaya devam ediyor. Bakalım sonuç ne olacak? Vay be! Ulan sonunda bunu da öğrendik arkadaş be. Bakın. Bundan sonra tüm bardakları yakacağım. Yeter ya, plastikleri kullanmayalım artık. Sevgili seyirciler, görüyorsunuz. Suyun hizasına gelen ateş sönüyor. Bu gösteri de burada sonlanmış olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere sevgili seyirciler.